Merhaba güzel kardeşim, merhaba güzel insan. Almanca A2 derslerimizde yepyeni ve güzel bir video ile karşındayım. Bir önceki videomuzun konusu Almanca A2'de pasif cümleydi. Ve bu videoda da pasif cümle ile ilgili çalışma dersiyle karşındayım. Peki bu videoda ne yapacağız? Öncelikle pasif cümleyi kısa minnak bir tekrar yapacağız. Ardından da pasif cümle ile ilgili karşılaşabileceğin, günlük hayatta kullanabileceğin birçok farklı cümle örneklerini beraber kuracağız, beraber öğreneceğiz ve tam anlamıyla pasif nokta konusunu kafamıza kazıyacağız diyoruz. Ama ne zaman? Minnak bir hatırlatmadan sonra. Öncelikle bana destek olmak amacıyla daha fazla video gelsin, daha fazla içerik gelsin istiyorsan bir, YouTube kanalımıza abone oluyorsun. 2, YouTube'da izlediğin videoları tık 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 beğeniyorsun. Ve 3, ne yapıyorsun? İzlediğin videonun altına bana destek olmak amacıyla bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir alkış, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, bir böcek, bir konfeti veya videodaki konularla ilgili yorumların, eleştirilerin, anlamadığın noktalar olabilir diyor ve yorumunu bekliyorum. Hemen başlayalım bakalım. Öncelikle pasif cümle nedir? Pasif cümle işi kimin yaptığı belli olmayan cümlelerdir. Bizim Türkçedeki çay içildi, kapı kapatıldı, masalar toplandı, ev temizlendi ama kim yaptı belli değil. Almanca'da pasif cümleyi yaparken werden fiilini kullanıyoruz ve pasif cümledeki eğer tekil ise wird, çoğul ise werden fiilini kullanacağız ve cümlenin sonuna da fiilin Partizip 2 hali gelecek. Partizip 2 hali bu bizim için Almanca pasif cümledeki en önemli formülümüz. Şimdi örneklere geçelim. Örneklere geçtiğimiz zaman hemen bakalım ne diyor burada? Ich koche das Abendessen. Ich koche das Abendessen. Artık Almanca A2 seviyesindesin ve şu cümleyi normal şartlarda kolay bir şekilde Türkçe'ye çevirebiliyor olman gerekiyor. Ich, ben, koche pişiriyorum. Das Abendessen akşam yemeğini pişiriyorum. Ben akşam yemeğini pişiriyorum. Bu bizim için aktif cümle çünkü işi yapan belli. Ben yapıyorum. Peki eve geldin, mutfağa girdin, bir de baktın ki yemek pişirildi. Akşam yemeği pişirildi. Ama kimin yaptığını bilmiyorsun. İşte bu cümleyi yapman için pasif cümle formatına yazman lazım. Nasıl yapacağız? Önce das Abendessen'i alacağız. Das Abendessen yazdık. Sonra pasif cümle olduğu için ve tekil olduğu için wird alacağız. Wird Sonra da kochen fiilinin Partizip 2 geçmiş zaman formatı olan gekocht alacağız. Gekocht. Al sana pasif cümle. Das Abendessen wird gekocht. Akşam yemeği wird gekocht, pişirildi. Kim pişirdi belli mi? Değil. İşi kimin yaptığı belli mi? Değil. Ama iş, eylem yapılmış. Das Abendessen wird gekocht. Akşam yemeği pişirildi. Bir sonraki örneğimize bakıyoruz. Er putzt das Fenster. Er putzt das Fenster. Putzen fiili temizlemek. O temizliyor neyi? Das Fenster. Pencereyi temizliyor. Eve geldin, bir de baktın ki pencere temizlenmiş. Peki sen pencere temizlendi cümlesini nasıl kuracaksın? Pasif cümleyle. Ne yapacağız? Önce das Fenster kısmını alacağız. Das Fenster. Das Fenster, dikkat, burada tekil. Tekil olduğu için ne alacağım? Yine wird. Şöyle aldım. Daha sonra ne yapacağım? Putzen fiilinin Partizip 2 versiyonu olan geputzt kullanacağım. Geputzt. Al sana Partizip 2. Pencere temizlendi. Hemen bakalım. Das Fenster, pencere, wird geputzt. Temizlendi. Kim temizledi belli mi? Hayır. Ama o eylem yapıldı mı? Yapıldı. Das Fenster wird geputzt. Pencere temizlendi diyoruz. Bunları öncelikle eğer bu konuda sıkıntı yaşıyorsam, hocam neden gekocht geldi? Neden geputzt geldi? Hocam Partizip 2 nedir? Bir önceki videoyu izlemeni istiyorum. Çünkü bir önceki videoda ben sana pasif cümleyi detaylıca anlattım. Eğer o videoyu izlersen bu video senin için çok daha iyi olacak. Mutlaka o videoyu izle. Eksiğin gediğin varsa. Devam edelim. Yeni örneğimize bakalım. Wir lesen den Text. Wir lesen den Text. Lütfen cümleleri benimle beraber oku. Sadece dinleme veya telefonla başka bir şeyle lütfen ilgilenme. Televizyonu kapat, sosyal medyadan çık. Sosyal medyadan çık derken bizi Instagram üzerinden Deutsch Öğreniyorum sayfasından takip alabilirsiniz. Bu küçük reklamı da yapalım. Deutsch Öğreniyorum bizim Instagram sayfamız. Wir lesen den Text. Biz okuyoruz. Den Text metni okuyoruz. Kim okuyor? Biz. Kim temizliyor? O. Ama aradan bir zaman geçti. Öğretmen sınıfa geldi veya oğlunuz, kızınız geldi. Dedi ki anne, baba, çocuklar, öğretmenim metin okundu, text okundu. Kim okudu belli mi? Hayır. İşte ben metin okundu cümlesini yazacaksam Almanca'da pasif cümle kullanacağım demektir. Peki ne olacak? Önce den Text'i yazacağım.
Der Text, metin. Şöyle yazdık. Sonra text derken tekil olduğu için yine wird alacağım. Wird. Sonra da fiildeki lesen fiilinin Partizip 2, yani geçmiş zaman halini gelesen versiyonunu alacağım. Gelesen. Al sana cümle tamamlandı. Der Text, metin wird gelesen okundu. Der Text, metin wird gelesen okundu. Olayımız bu kadar. Devam ediyoruz. Ramazan ayındayız veya farklı günlerdeyiz. Bir şeyler içeceksiniz. Çay, kahve veya farklı su içecek, farklı içecekler içeceksiniz ve diyorsunuz ki Sie trinken den Tee. Sie trinken den Tee. Trinken neydi? İçmek. Sie onlar, trinken içiyorlar, den Tee çayı içiyorlar. Onlar çayı içiyorlar. Onlar çayı içiyorlar, onlar kahveyi içiyorlar, onlar şunu, bunu, onu içiyorlar, fark etmez. Hepsinde aynı cümle yapısı. Onlar çayı içiyorlar. Aradan bir zaman geçti. Bu sefer diyeceksin ki çay içildi, kahve içildi, su içildi, o içildi, bu içildi. Peki bu cümleyi nasıl yazacaksın? Bu cümle için pasif cümleye ihtiyacımız var. Önce çayı yazacağız. Der Tee. Çay derken burada ben bir tekilden bahsediyorum. Bir tane çaydan bahsediyorum. Wird yazacağım. Şöyle hemen alalım. Wird. Daha sonra da trinken fiilinin Partizip 2, yani geçmiş zaman hali olan getrunken'ı alıyorum. Getrunken. Getrunken. Tak. Al sana cümlemiz hazır. Der Tee wird getrunken. Çay wird getrunken. İçildi. Çay içildi. Kim içti belli mi? Hayır. Kim okudu belli mi? Hayır. Kim temizledi belli mi? Hayır. Kim pişirdi belli mi? Hayır. Hepsinde de ne yaptık dikkat edersek? Wird fiili Partizip 2. Wird fiili Partizip 2. Wird fiili Partizip 2. Wird fiili Partizip 2 versiyonlarını gördük. Peki ben pasifte başka bir şeyler yok mu? Şöyle zorlanabileceğim, kafa karıştıracak bir şeyler var tabii ki. Şimdi oraya geçiyoruz. Diğer sayfaya geçtik ve bu sayfada örneklerimizde küçük bir değişiklik var. Bak dikkat, Türkçe kısımlarına baktığımız zaman büyük annem tarafından, benim tarafımdan, senin tarafından, bizim tarafımızdan gibi eğer cümleler kurmak istiyorsak işin içine datif personel pronomenlar giriyor. Eğer sen datifte sıkıntı yaşıyorsan A1 video serimizdeki datif videosunu ve daha sonraki personel pronomen datif, akuzatif videolarımızı mutlaka izle. A1 bu konunun altyapısı.
Von mir benden, mir bana demekti. Von mir benden, yani benim tarafımdan. Von dir senden, senin tarafından. Von ihm onun tarafından erkek veya das artikeli için. Von ihr onun tarafından ama kadın için. Von uns bizim tarafımızdan. Von euch sizin tarafınızdan, sizler tarafından. Von Ihnen onların tarafından. Von Ihnen dikkat i'si büyük şekilde sizin tarafınızdan resmi olarak. Eğer benim tarafımdan, senin tarafından, onun tarafından cümleler kuracaksak şunları mutlaka yanımıza almalıyız. Hemen bakalım. Oma, büyükannem, erzählt anlatıyor. Ne anlatıyor? Viele Geschichten, birçok hikaye anlatıyor. Kim anlatıyor? Oma, büyükanne. Erzählen fiili nedir? Dikkat! Anlatmak, açıklamak, bahsetmek anlamında kullanılıyor. Büyükannem birçok hikaye anlatıyor. Şimdi ben diyeceğim ki birçok hikaye anlatıldı. Veya diyeceğim ki birçok hikaye büyük annem tarafından anlatıldı. Bunu nasıl söyleyeceğim? Önce viele Geschichte yazacağım. Şöyle viele Geschichten, birçok hikaye. Viele Geschichten derken dikkat çoğul. Çoğul olduğu için neyi alacağım? Werden. Werden. Şöyle yazalım. Daha sonra eğer ben büyük annem tarafından demek istiyorsam von Oma diyeceğim. Von Oma ve fiilimizin Partizip 2 versiyonu erzählt. Tak, şöyle yazdık. Olayımız bitti. Viele Geschichten birçok hikaye werden erzählt anlatıldı demektir. Viele Geschichten werden von Oma erzählt. Birçok hikaye büyük annem tarafından anlatıldı demektir. İkisi arasında birçok hikaye anlatıldı veya birçok hikaye büyük annem tarafından anlatıldı. Devam ediyoruz. Bir sonraki örneğimiz. Ich bestelle das Essen. Bestellen fiili neydi? Sipariş etmek. Sipariş etmek anlamında kullandığımız bir fiil. Ich ben bestelle sipariş ediyorum. Neyi? Das Essen. Ben yemeği sipariş ediyorum. Aradan bir zaman geçti. Arkadaş bize dedi ki yemekler ne durumda? Sipariş edildi mi? Ben de diyeceğim ki sıkıntı yok. Yemekler sipariş edildi. Yemekler sipariş edildi veya yemek sipariş edildi diyeceğim zaman pasif cümleyi kullanacağım. İstersem yemek benim tarafımdan sipariş edildi demek istersem de içine von mir'yi katacağım. Von mir. Hemen yazalım. Öncelikle das Essen, yemek.
Yemek dediğimiz olay tekil bir olay değil miydi? O zaman wird gelecek. Wird. Daha sonra benim tarafımdan demem için ne lazım bana? Von mir. Von mir benim tarafımdan ve ardından da bestellen fiilinin Partizip 2 versiyonu bestellt olarak gelecek. Şuraya ekliyoruz. Bestellt. Hop, bitti. Das Essen wird bestellt. Das Essen wird bestellt. Yemek sipariş edildi. Das Essen wird von mir bestellt. Yemek benim tarafımdan sipariş edildi olarak kullanabiliriz. Das Essen wird bestellt. Yemek sipariş edildi. Das Essen wird von mir bestellt. Yemek benim tarafımdan sipariş edildi. Yeni örneğimize gelelim. Du kaufst die Blumen. Du kaufst die Blumen. Sen satın alıyorsun. Die Blumen neydi? Çiçekleri. Sen çiçekleri satın alıyorsun. Ardından da diyeceğiz ki çiçekler satın alındı. Çiçekler satın alındı. Eğer ben çiçekler satın alındı diyeceksem pasif cümleye geçer. Kaufen fiili neydi? Satın almak. Önce die Blumen'ı yazıyoruz. Die Blumen derken çiçekler. Çiçekler olduğu için çoğul werden'i yazıyoruz. Werden. Peki çiçekler kimin tarafından satın alınıyor? Du, sen. Eğer senin tarafından demek istiyorsam von dir. Von dir'yi alacağım. Hemen şuraya yazıyorum. Von dir. Sonra da kaufen fiilinin geçmiş zaman versiyonu Partizip 2 hali olan gekauft'u şuraya ekliyorum. Gekauft. Tak, olayımız bitti. Die Blumen çiçekler werden gekauft satın alındı. Problem yok, her şey yolunda. Veya die Blumen werden von dir gekauft. Çiçekler senin tarafından satın alındı. Benim tarafımdan sipariş edildi. Büyük annem tarafından anlatıldı versiyonlarıyla bu cümle formatını da öğrenebiliriz. Wir essen den Kuchen. Wir essen den Kuchen. Kuchen neydi? Kek. Essen neydi? Yemek yemek. Biz burada ne diyoruz? Biz yiyoruz kek. Biz kek yiyoruz. Aradan bir zaman geçecek ve diyeceğiz ki kekler yenildi. Kek yenildi veya kek bizim tarafımızdan yenildi demek istiyoruz. O zaman ne kullanacağız? Pasif. Önce şuraya Kuchen'ı alalım. Der Kuchen, kek. Şöyle aldık. Daha sonra der Kuchen kek derken dikkat. Neydi? Çoğul. Werden'i alacağız.
Werden. Bizim tarafımızdan demek istiyorsak bizim tarafımızdan von uns demektir. Onu buraya yazacağız. Daha sonra da essen fiilinin Partizip 2 versiyonu, geçmiş zaman versiyonu olan gegessen'i yazacağız. Ve olayımız tamamlanacak. Aslında çok güzel bir A2 B1 formatında pasif cümle. Bakalım der Kuchen kekler werden gegessen yenildi. Kim yedi? Belli değil. Veya der Kuchen werden von uns gegessen. Kekler bizim tarafımızdan yenildi şeklinde pasif cümle formatına çevirebiliriz güzel kardeşim. Şimdi senden ne istiyorum? Videonun sonuna geldik. Örneklerimizi çözdük. Peki sen burada neye dikkat edeceksin? 1. Öncelikle ben videoyu çekmişim, emek vermişim, uğraşmışım, yüklemişim. Sen hemen kanala abone olmadıysan 1. YouTube kanalımıza abone oluyorsun. 2. Videomuzu bir zahmet 15-20 saniyeni ayırıp beğeniyorsun. Ve 3. Videonun altına yorum kısmına bana destek olmak amacıyla lütfen öncelikle bir yorum bırakıyorsun. Bir nokta, bir alkış, bir teşekkür, bir Allah razı olsun, bir çiçek, böcek, konfeti fark etmez. Yorumlarınız benim için çok önemli. 2. Pasif cümle konu anlatım videomuzu izledin. Pasif cümle çalışma dersi videomuzu izledin. Eğer anlamadığın bir yer varsa, kafana takılan bir yer varsa, hocam şurada neden böyle oldu, hocam burada neden böyle oldu, hocam şunu anlamadım, hocam bunu anlamadım diyorsan lütfen videonun altındaki yorum kısmına yaz. Orada bir görelim bakalım. Sen pasif cümle ile ilgili sorun yaşıyor musun, sıkıntı yaşıyor musun? Devamında lütfen videonun altına yorum kısmına bir tane pasif cümle örneği yaz. Kendi aklından, öğrendiklerinden bir tane örnek yaz. Bakalım o örneği doğru yazdın mı, yazmadın mı? Orada da görelim diyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videomuzda Almanca A2'de çok güzel bir konu anlatım videosu daha gelecek. Ben oraya geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum.